Merhaba sevgili seyirciler. Beşiktaş TV ekranlarında bu hafta son zamanlarda sık sık duyduğumuz elektronik imza ve son gelişmeler hakkında bilgi veriyor olacağız. Çok değerli konuğumuz Kadir Has Üniversitesi Hukuk Fakültesi Yardımcı Doçent Doktor Ertan Yardım bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk öncelikle size elektronik imza nedir? Çok fazla duyuyoruz ama tam olarak bize bunu bir açıklayabilir misiniz?
Tabii memnuniyetle. Öncelikle belirtmek gerekirse elektronik imza terminoloji bakımından açıklamaya muhtaç bir kavram. Zira farklı alanlarda farklı kullanımlarına rastlıyoruz. Özellikle kanuni anlamda ikili bir ayrıma tabi elektronik imza. Bir yerde basit elektronik imza, diğer tarafta da güvenli elektronik imza. Uygulamada ve genellikle belki de kısa olduğu için elektronik imza tabirini seçmekle beraber esas itibariyle biz güvenli elektronik imzayı kastediyoruz veya bunu ifade etmek üzere elektronik imza kavramını kullanıyoruz. Şöyle ki bu ayrımın temelinde kanunun kendisi yatmakta. Güvenli, sadece ve sadece güvenli elektronik imza olarak tabir ettiğimiz elektronik imza çeşidi elle atılan imza ile aynı hukuki sonucu doğuruyor. Basit elektronik imza dediğimiz teknolojiler veya teknikler güvenli elektronik imzanın dışında kalan teknikler ve bu teknikler güvenlik aşamasına bakılmaksızın kanunda bir karşılığı olmadığı için şimdilik elle atılan imza ile aynı hukuki sonucu doğurmuyor. Dolayısıyla bu kategorideki elektronik imzaları genel hükümlere göre değerlendiriyoruz.
Peki mevcut durumda kanun çıkalı bayağı bir oluyor ama biz son zamanlarda çok daha fazla duymaya başladık elektronik imzayı. Kullanım alanları nelerdir?
Evet. Bahsettiğiniz gibi elektronik imza kanunu 2004 senesinde ya da 2005-2004 olması lazım senesinde kabul edildi. Dolayısıyla aradan uzun bir süre geçmiş durumda. Maalesef uygulaması çok sık gerçekleşmemişti şu ana kadar. Ancak son zamanda bazı öncü diyebileceğimiz sektörlerle, özellikle projelerle kullanım hızlandı. Belki bu aşamada bunun sebebini şuna bağlamak mümkün olabilir. Elektronik imza toplumda kullanılıp da akabinde hukuk kurallarıyla bir düzene sokulan bir olgu veya durum değil. Elektronik imza kanunu çıktığında ne toplumsal anlamda ne kurumsal anlamda ne sosyal anlamda elektronik imzanın kullanımı yoktu. Özellikle UNCITRAL düzenlemeleri, Avrupa Birliği yönergeleri gibi uluslararası düzeyde belirli kabul görmüş bu kavram veya bu teknoloji hayatımıza Türkiye'de de elektronik imza kanunu kabul edilmesiyle girdi diyebiliriz.
Dolayısıyla hem akademik açıdan hem uygulama açısından elektronik imza kanunun kabulünden sonra veya o kanunun kabulü sırasında üzerinde çalışmaya, geliştirmeye çalıştığımız bir kavram oldu. Dolayısıyla belki diğer hukuk kurallarından biraz farklı olarak toplumsal yaşam düzeninin mevzuat, normatif hale gelmesinden öte burada yukarıdan kanun koyucunun tercihiyle önerilen, tavsiye edilen belki bir bağlamda ve sonra da mevzuat haline getirilen bir kavramın topluma yansımasını görmekteyiz. Dolayısıyla aradaki geçiş sürecini böyle açıklamak mümkün.
Yani normalde bu kanunlar toplumun yapısal dolağan akışı içinde ortaya çıkan olgulardan, olaylardan sonra konulurken bu birazcık kanun koyucu tarafından direkt getirildiği için daha henüz insanlar bunu bilmiyorlar, uygulanmasını bilmiyorlar. Nasıl bir sistem olacak, nasıl yerleşecek bilinmediği için.
Evet. Evet. Evet.
Peki gerçekten elektronik imza şu ana kadar biz hep böyle internet ortamı deyince korktuk. Güvenli bir ortam sunacak mı bize işlemlerimizde?
Evet. Adını güvenli elektronik imza seçilmesi belki bir nebze bunu işaret etmek amacıyla kanun koyucunun tercih ettiği bir durum olabilir. Avrupa Birliği yönergelerinde, UNCITRAL düzenlemelerinde farklı isimleri var. Ancak Fransız mevzuatında, Fransız hukukunda da güvenli kelimesi kullanılmakta. Biz de biraz oradan sanırım etkilenmiş olabiliriz. Ancak tabii adını güvenli koymakla tek başına her şey değişmiyor.
Tüm riskler ortadan kalkmıyor mu?
Kalkmıyor. Ancak burada ciddi bir farklılık var, ciddi bir güven sağlayabilecek şu durum var. Bir kere hem gönderici, imza sahibi, hem alıcı, hem de ESS dediğimiz elektronik sertifika hizmet sağlayıcıları, bunun literatürdeki bir adı da güven kurumudur. Bu üç ayağın, bu üç oyuncunun da güvenli elektronik imza kullanımında gerekli davranışları veya yükümlülüklerini yerine getirmesi halinde güvenli elektronik imza ciddi bir güvenlik sunuyor elektronik ortamda. Ama tek başına buradan da bir mucize çıkartmamak lazım. Güvenli elektronik imzanın kullanımı, yükümlülükleri yerine getirmemiz ve eksik olan yönlerini de ek sistemlerle tamamlamamız lazım.
Yani güvenli elektronik imza tam olarak nasıl çalışıyor ve mevcut durumda kullanılan diğer sistemlerden bunu ayıran, hani adına güvenli dedirten ve kanunun otomatikman bir korumaya geçtiği, hatta toplumda ön plana çıkmadan kendisinin öneri şeklinde getirdiği, ön sürdüğü bir sistem. Yani ne farklılığı var şu anda kullanılan diğer sistemlerden?
Evet. Evet. Güvenli elektronik imza teknik bir altyapıya dayanıyor. Buna çift anahtar altyapısı diyoruz. Çift anahtar altyapısı uzun süredir vardı. Bir şifreleme tekniğidir. Tek anahtar şifrelemesi, biyometrik şifrelemeler gibi kendisi de başlı başına bir şifreleme tekniğidir. Bu şifreleme tekniği zaten uzun zamandır kullanılmaktaydı. Ancak güvenli elektronik imzanın bu altyapıyla beraber fark yarattığı husus bütün unsurlarının kanun ve ilgili mevzuat tarafından düzenlenmesi.
Yani sadece adi bir şifrelemeden öte, basit bir şifrelemeden öte tüm unsurları, işleyişi, yükümlülükler, kimin nasıl davranması gerektiğine kadar unsurlar kanun tarafından düzenlenmiş. Bu çerçeveye sadık kaldığımız sürece güvenli elektronik imza kendisinden beklenen fonksiyonları rahatlıkla yerine getirecek ve ciddi anlamda güvenli elektronik ortamda ciddi anlamda güvenli bir iletişim sağlayabilecek. Ama tabii ki bu fonksiyonları iyi bilmek, bunların ne olduğunu anlamak ve bilinçli kullanmak lazım. Yoksa tek başına bir mucize yaratıp elektronik ortamdaki tüm riskleri elimine etmesi mümkün değil. Ama kendi fonksiyonu